Bu bahçeyi bilen bilir, bilmeyenler için biz haberi tekrar ekranlara getirelim. Türkiye'nin Tıbbi Bitkiler Bahçesi.
Burası Türkiye'nin ilk tıbbi bitkiler bahçesi. 500 yıllık geçmişiyle bu bölgede Merkez Efendi'nin Osmanlı'da kullandığı şifalı bitkilerle günümüze kadar geliyor. Şu an Zeytinburnu'ndaki bahçede 750'yi aşkın tıbbi bitki bulunuyor. Osmanlı'da şifahanelerin bulunduğu bu bölgede Merkez Efendi yetiştirdiği şifalı bitkilerle padişahları sağlığına kavuşturmuş. Geçmişinden hareketle Zeytinburnu Belediyesi aynı bölgede 2005'te Tıbbi Bitkiler Bahçesi'ni kurdu.
Türkiye'nin ilk tıbbi bitkiler bahçesi. Merkez Efendi'yi biliyoruz. Geçmiş dönemden geleneksel olarak tıpla ilgilendiği için bu bölgede seçilmiş zaten bahçemizin yeri de. Amaç tıbbi bitkileri tanıtmak, nerede kullanabileceklerini hakkında bilgiler vermek. Bu konuda eğitimlerimiz, atölye çalışmalarımız da var. Stajyer uygulamamız var. Yaz ve kış döneminde stajyerlerimizi de buraya alabiliyoruz. Burada eğitimler veriliyor.
Tıbbi Bitkiler Bahçesi, üniversite öğrencilerine sunduğu staj sayesinde Ziraat Fakültesi öğrencilerinin gözdesi olmuş durumda. Ayrıca gönüllü bahçıvanlıkla her vatandaşa kendi bahçesinde bahçıvanlık yapma imkanı da sağlıyorlar.
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümü öğrencisiyim. Bitkilere tedavi yöntemine daha doğrusu ilgim olduğu için buraya geldim. 40 iş günü zorunlu stajım. 40 gün, yaklaşık 30 gündür buradayım. Bir 10 günüm falan kaldı. Gayet mutluyum yani.
Genelde geliyoruz buraya. Çok güzel, dinlendirici. Havası çok güzel, aldığımız kokular çok güzel, çocuklar çok seviyor.
Zeytinburnu'nda Merkez Efendi icadı olan bu bahçede her yıl Merkez Efendi Geleneksel Tıp Festivali düzenleniyor.